Selin, sen yapabilecek misin Türkçe ödevini?
Hayır, nasıl yapayım ki?
Evet ya, Ömer Seyfettin'in eserlerinin özetlerini nereden bulacağız bilmiyorum.
Çok kolay.
Çok mu kolay? Nasıl yani?
Ömer Seyfettin'in eserlerini okuyup özetini çıkarabilirsiniz.
Hmm.
Aa Nazlıcığım, aferin sana. Bak biz bunu düşünemedik değil mi Leyla?
Ee, başka türlü nasıl olacak ki?
Selena'dan yardım mı istesek?
E pes yani. Odada sivrisinek olduğunda Selena'yı çağıralım, kovsun bari.
Doğru.
Buldum.
Neyi? Sineği nasıl kovacağını mı?
Hayır tabii ki Nazlıcığım. Ödevimizi nasıl yapacağımızı. Bilgisayarla.
Aa doğru. Bilgisayarda Ömer Seyfettin'in bütün eserlerinin özetlerini bulabiliriz.
Peki bilgisayarı nereden bulacağız?
Kıvılcım'dan rica ederiz. Alt tarafı yarım saatlik işimiz var deriz.
İnşallah sorun çıkarmaz.
Umarım. Neyse, isteyenin bir yüzü karaymış. Hadi gidip bilgisayarı kullanmak için izin isteyelim.
Oh ne güzel yapıyorlar kül kedisini. Ama aptal peri yardım edecek ona. Periler zaten nerede ezikler var, gidiyorlar onlara yardım ediyorlar.
Kıvılcım, biz senden bir şey rica etmeye gelmiştik.
Daha sonra şimdi film izliyorum. Kimsenin ricasıyla ilgilenemem.
Ee, tamam o zaman sen filmini izlemeye devam et. Ee, çünkü odandaki bilgisayar bize yarım saatliğine lazım.
Olmaz, bilgisayarla benim işim var.
İyi de zaten şu anda film izliyorsun. Senin filmin bitene kadar bizim de işimiz bitmiş olur.
Ben bu filmi buraya kadar izlerim. O salak peri kül kedisinin yanına gelene kadar. Sonrası sinirimi bozuyor. Birazdan arkadaşlarımla M S N'de sohbet edeceğim ben.
Ekremciğim, hayatım, aşkımın tepesi, baksana ne getirdim. <laughs> Kredi kartı hesap ekstreleri canım. E dışarı çıkınca bir ara ödeyiverirsin zahmet olmazsa.
Aslıcığım bu ay biraz fazla harcama yapmış olmayasın.
Ay yok, aslında o kadar çok değil Ekrem'cim. Böyle çok fazla sayfaya bastıkları için fazla görünüyor. Yani küçük küçük yazsalar, biraz da uzun sayfalar olsa bu kadar çok görünmeyecek. <laughs>
Herhalde. Ha bu arada bizim eve bir bilgisayar yetmiyor. Kızlara bir bilgisayar almamız lazım.
Bilgisayar kızlara mı? Ne alakası var? Yani almayalım demiyorum hayatım, tabii ki alalım ama evdeki radyasyon oranı artacak diye endişe ediyorum.
Aslı saçmalama Allah aşkına. Bir bilgisayar cep telefonunun otuzda biri kadar radyasyon yaymıyor. Neyse ben sana şimdi para vereyim. Bu bilgisayar işini sen hallet, olur mu? Al.
<laughs> E madem ısrar ediyorsun, yarın gidip alırım canım.
Çok teşekkürler amcacığım.
Bizi düşündüğünüz için sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim çocuklar. Eğitiminiz için gerekli bu. Hiç merak etmeyin, Aslı yengeniz yarın sabah halleder.
<laughs> Yarın hallederim çocuklar. <laughs>
O diğer meyve tabağı kimin?
Bunu da kızlara getirdim Kıvılcım Hanım. C vitamini alsınlar diye. Grip çok kötü salgınmış.
Ben o tabağı da istiyorum Aslı.
Duydun Kıvılcım'ı. O tabağı hemen buraya bırak Müstesna.
Ama Aslı?
Aa, ama filan deme canım. Karşılık verme bana. Benim kızımın vitamin C'ye ihtiyacı var. Çık dışarı hadi çık.
Tamam Müstesna teyze, boş ver. Biz yemesek de olur.
Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol.
Tamam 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 anladım. Anladım. Ben yarın sabah ilk uçakla gelirim İzmir'e o zaman. Siz de bu arada yalnız bu gece sözleşmeleri hazırlayın da vakit kaybetmeyin. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ee, Aslı'cığım ben yarın bir günlüğüne İzmir'e gidiyorum.
Duydum canım. E ne yapalım? Güle güle git, güle güle gel o zaman.
Güle güle amcacığım, sağ salim gidip sağ salim gelin.
İyi yolculuklar.
Seni özleyeceğiz amca.
Teşekkür ederim kızlar, ben de sizi özleyeceğim. Ama şimdi yarın sabah ilk uçakla gideceğime göre erkenden yatmalıyım. İyi geceler.
Aa, iyi geceler, iyi geceler de Ekrem'cim gitmeden önce senden bir şey rica edeceğim. Daha doğrusu sana bir siparişim olacak.
Tabii canım, söyle.
Ee, bana bir makyaj takımı alır mısın canım? Markasını yazarım ben sana.
Makyaj takımı mı? Aslı'cığım sen karıştırdın galiba. Ben Free Shop'tan geçmeyeceğim. İç hatlardan İzmir'e gidiyorum.
E olsun canım, İzmir'in içinden alırsın sen de.
İyi tamam peki.
<laughs> Unutmadan bir de parfüm istiyorum canım. Görsen şu kadarcık kalmış. Bir de gece yüz bakım kremi.
Parfüm ve gece yüz bakım kremi. Tamam, unutma.
Ay asıl önemli şeyi unutuyordum. <laughs> Bir küpe, kolye takım olursa güzel olur. <laughs> Bir de tek taş olursa ay bayılırım.
O hoppala. <laughs>
Ben de yine M P üç çalarla spor ayakkabısı istiyorum.
<laughs> Ekrem'cim bir de İzmir'e kadar gitmişken oranın meşhur yılan derisi ayakkabısından alsan diyorum. Tabii çantasını almazsan bir işe yaramaz. İkisini bir beraber alacaksın.
Meşhur mu?
E, meşhur, meşhur. E, geçenlerde bir gecede meşhur oldu ya.
Bana da yeni okul çantası. İki aydır aynı çantayı kullanmaktan bıktım.
Ama Kıvılcım abarttın sen de birazcık kızım.
E, evet yani.
Verdim müstesna, müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim müstesna.
Müstesna! Kes sesini! Car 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 bu ne böyle? Aa.
Öf, bunların da hiçbiri olmaz ki. Yani sosyetik bir partide Türkçe müziğin ne işi var değil mi?
Aa, gelenler Türk değil mi Aslı Hanım? Anlamazlar mı Türkçe şarkıdan?
Ay tabii ki anlarlar müstesna. Ama senin anlamadığın şeyler var. Bir kere sosyetik bir partide Türkçe müzik kaliteyi düşürür, anladın mı? Ha, aklımdayken bana bak, ortalıkta böyle dantel mantel görmek istemiyorum, anladın mı? Sonra şu fotoğrafları falan da kaldır ortadan.
Ay, Ekrem Bey'in olduğu fotoğrafları da mı kaldıracağım Aslı Hanım?
Kaldır kaldır. Varoş evi gibi görünmesin canım. Parti bittikten sonra tekrar yerine koyarsın.
Peki Aslı Hanım.
Ha müstesnacığım, her şeyi en ince detayına kadar tek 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 düşünmem lazım. Ah, bu parti benim prestijim açısından çok önemli.
Ben de her şeyi tek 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 tozunu aldım Aslı Hanım. Bir gıdımlık toz bile bulamaz kimse.
Ha, aferin sana, aferin. E, yiyeceklerin durumu nedir?
Aa, herkese yetecek kadar bol bol börek, kısır, yaprak sarma yaptım Aslı Hanım.
Ne yaptın, ne yaptın? Börekte kısırın ne işi var partide canım? Sen bunu altın günü falan zannettin herhalde. Kanepe yapacaksın.
Kanepe mi?
Yok, çek yat.
Ama Aslı Hanım ben marangoz değilim ki.
Ay müstesna! Kanepe ne demek? Ha, kanepe ne? Böyle küçük küçük ekmek parçalarının üstüne peynir, salam, zeytin, domates gibi şeyler koyup kürdan saplayacaksın.
<laughs> Ay o mu? <laughs> Benim yaptıklarım daha lezzetliydi ama neyse siz bilirsiniz.
E tabii ki ben bileceğim. Ha bu arada aklımdayken. Al, partide bunları giyersin. Al.
Zahmet etmeseydiniz. E, bu ne ki?
E hizmetçi kostümü işte.
E, kusura kalmayın Aslı Hanım ama ben bundan pek hoşlaşmadım.
Öyle mi? E ne yapalım canım? Dışarıda iş arayıp da bu formayı giymek isteyen bir sürü insan var. Sen giymezsen onlardan biri giyer. Hiç önemli değil.
Aa, Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol.
<laughs> Sana kötülük yapacaktım ama gerek kalmadı. Layığını bulmuşsun. <laughs> İsmin ne dedim söyleyiverdi. Müstesna, müstesna. <laughs> Neyse ben gideyim. <laughs>
Bak ne güzel olmuş işte bu kıyafet. <laughs> Giymeseydin rencide edecektim seni müstesna. <laughs> Bunun vodkası biraz fazla olmuş canım. Ama neyse boş ver. Parti daha neşeli olur değil mi ya? <laughs> Sen niye öyle olmuş armut gibi dikiliyorsun ha? Şu kanepeleri kürdan saplasana canım hadi.
Hemen saplarım hanımefendi.
Hızlı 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 hızlı. Şimdi gelecek misafirler, hızlı hızlı.
Ha, aklımdayken unutmadan misafirlere sürekli elinde içki kadehleriyle servis yapacaksın. Hani filmlerden gördüğün kadarıyla hatırlarsın. Ha?
Nasıl isterseniz hanımefendi.
Ha, kapı. Git kapıyı aç hemen. Git. Ay, ya da dur, dur, dur. Ben bakarım. Sen onları hazırla.
Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol.
Oh. Ay, ay Zeliş, Zeliş hoş geldiniz.
Aslıcığım.
Ay nasıl özlemişim. Geçin siz şöyle. Müstesna, müstesna. Hanımefendilere gün batımında kanat çırpan martı kanadı kokteyli hazırla hemen.
Gün batımında karga kanadındaki marku... Ya aman be!
Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir partiye katılacağız.
Evet, sosyeteden de bir sürü insan katılacakmış. Bir de kızıyorduk Aslı yengeme bize kötülük yapıyor diye.
Gerçekten meğerse ne kadar iyi bir insanmış. Bu partiye katılmamıza izin verdi. Öyle değil mi Selena?
E kızlar, her insanın içinde iyilik vardır. Önemli olan onu ortaya çıkarabilmek.
Evet ama itiraf et. Aslı yengem böyle bir iyilik yapması seni de şaşırttı değil mi?
Eh, yani biraz. <laughs> Kızlar, partide çok kibar olmayı unutmayın, tamam mı?
Tamam, sen merak etme.
Selena'cığım, bu ayakkabılar benim ayağım çok acıtıyor. Sen bir şey yapamaz mısın?
Canım benim, kıyabilir miyim sana? Şimdi hallederiz. Gel bakalım. Nasıl? Oldu mu?
Oldu, çok güzel.
Ee, aslında benim de bu elbisemin üstüne güzel bir kolye olabilirdi. Çok teşekkürler.
Tamam tamam, anlaşıldı.
Ah, harikasın Selena.
Kızlar, size doyum olmaz. Dünyanın her yerinde insanların bana ihtiyacı var. Şimdi gidiyorum, sonra görüş... Aa, kızlar bu sırada partide...
Sadece süt içeceğiz.
Sizle gurur duyuyorum kızlar. Görüşürüz.
Nasıl? <laughs> Evet, çok şeker.
Ne oluyor burada? Niye böyle hazırlandınız? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Yo, kokteyl için hazırlandık.
Hangi kokteyl için?
Alkolsüz meyve kokteyli için. Ay hangi kokteyl için olacak Kıvılcım? Aslı yengenin derneğinin kokteyli için.
Bir dakika, bir dakika. Bu kokteyle katılabileceğinizi düşünmüyorsunuz herhalde.
Niye? Bir kere Aslı yengem dedi ki akşama kokteyl var, hazır olun.
Ne?
Ne?
Ne? Ne demek oluyor bu Aslı? Bu paçavraları nasıl olur da kokteyle davet edersin?
<laughs> Ne davet etmesi, bir yaşıma daha girdim.
O zaman kırk yedi yaşında oldun Aslı yenge.
Aa, sen sus bakayım bücürük. Hem siz niye kendi kendinize gelin güvey oldunuz bakayım? Hı? Siz kim? Çocuklara Yardım Derneği'nin kokteyline katılmak kim ha?
Ama Aslı yenge sen söyledin ya kokteyl için hazır olun diye.
Aa, ay sen öyle mi anladın canım? <laughs> Ben size hazır olun dedim. Dedim evet ama gelen konuklara hizmet edesiniz diye hazır olun dedim. <laughs> Ay, ay şunlara bak. Köyden geldiler. Evimize ortak çıktıkları yetmiyormuş gibi bir de sosyetik sosyal hayatımızın içine sızıntı yapmaya çalışıyorlar. Ay hayret bir şey terbiyesizler.
Özür dileriz Aslı yenge. Biz zannettik ki...
Ne zannettiniz ha? Kapayın çenenizi bakayım, kapayın. Hadi bakayım inin de aşağı bir an önce hazırlıklara yardım edin canım.
Bence hiç aşağı inmesinler. Gider birilerine anlatırlar. Biz Aslı'nın yeğeniyiz diye seni de rezil ederler. Derneğe başkan seçilmen tehlikeye girer Aslı.
Vazgeçtim. Oturun oturduğunuz yerde. Ee, istemiyorum aşağı inmenizi. Şimdi aşağıya inip de Aslı'nın akrabasıyız dersiniz, her yerde beni rezil edersiniz. Başkan seçilmemi riske edemem.
Biz senin akrabaların değil miyiz Aslı yenge?
Değilsiniz tabii. Nereden akrabam oluyorsunuz ha? Siz Ekrem'in sefil kardeşinin gereksiz çocuklarısınız canım, o kadar.
Benim babam sefil değildi bir kere.
Allah Allah!
Ayrıca sizi kokteylinize de meraklı değiliz zaten.
Odaya kitle bunları Aslı. Söyleyecek başka lafım yok. Değil papuç kadar maşallah. Hı?
Aa, en iyisi ben sizi odaya kilitleyeyim de aşağıda da kafam rahat etsin canım.
Ama merak etmeyin. Misafirlerin tabağında kalan artıklardan getiririm ben size.
Ay ay düşünceli kızım benim. <laughs> Doğru söylüyorsun. Çöpe gideceğine bunların midelerine gitsin canım. Sonuçta aynı şey değil mi? <laughs> Ay canlarım benim, canlarım. Yengelerinin canları. Güzellerim benim, canlarım benim. <laughs> Hadi canım çık sen. <laughs> Aa Fitnatçım hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım. Bu ne güzellik canım, ne haber?
Teşekkür ederim. Ay hayatım biliyorsun kokteyl falan bahane aslında. Önemli olan sokak çocuklarına yardım edebilmek.
Ya ya kanatsız melekleriz adeta, değil mi?
Ya ay müstesnacığım, televizyoncular, magazinciler falan geldiler mi?
Yok, henüz gelmediler hanımım.
Aa, ay niye hala gelmediler bunlar? O kadar da söz vermişlerdi. Ay yanlış anlama sakın. Televizyona çıkmak falan önemli değil. Önemli olan sokak çocukları.
Ah, tabii ki şekerim, tabii ki. Kendimizi onlar için adadık değil mi? Ay, bu medya hep böyle yapıyor. Pis magazinciler.
<laughs> Değil mi? Geç canım geç. Gel kızım.
Aman iyi ki izin vermemiş yengem partiye katılmamıza.
O Kıvılcım gıcığının nasıl güldüğünü gördünüz değil mi?
Görmez olur muyum hiç? Zevkten çatlayacaktı neredeyse.
Ablacıklar, bizi bu durumdan kim kurtarır biliyorsunuz değil mi?
Selena.
Selena.
S.
Le?
Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Selam kızlar. Ne oldu bakalım?
Aslı yenge bizi odaya kilitledi.
Hem de çok ağır sözler söyledi.
Bir dakika. Aslı yengeniz parti için hazırlanmanızı söylememiş miydi?
Evet ama o misafirlerine hizmet etmemiz içinmiş.
Selena, kendimizi hiç bu kadar kötü hissetmemiştik. Ne olur bir şeyler yap.
Tamam kızlar, bu kadar üzmeyin kendinizi. Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Aşağıya. Aslı yengenizin partisi biraz durgun geçiyormuş. İnip biraz hareketlendirelim. Hı?
Ama kapı kilitli.
Açarız. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz.
Aa, Selena Aslı yenge bizi görünce çok kızacak.
Merak etme tatlım, bizi hiç kimse göremeyecek. Çünkü görünmez olacağız.
Gerçekten mi?
Evet. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Hazırız. <laughs>
Ay Fitnatçım, e artık zamanı geldi. Anons etsen de ben de konuşmamı yapsam. Ha?
Tamam Aslı'cığım, e, konuşman hazır değil mi?
Ay, <laughs> tabii ki hazır hazır. <laughs> Ama zaten ne yapacağım ki? Bol bol yağ çekeceğim. <laughs> Fitnatçım, buradakilerin yarısı bana oyunu verse başkan seçilmem garanti.
Evet hayatım, verirler verirler. Zaten baksana herkes son derece kokteylden memnun değil mi? Eh, şey bu arada sen başkan olunca ben de yardımcın olacağım değil mi?
Ah, aşk olsun tabii ki.
Neyse o zaman ben konuşmayı şey edeyim.
Aslı yengenizin bu kokteyli vermekteki amacı belli oldu kızlar.
E, değerli konuklarımız, e, lütfen sizi birazcık şöyle önlere doğru rica edebilir miyim acaba? Mersi, mersi. E, bir dakikanızı rica ediyorum. E, değerli ev sahibimiz ve de aynı zamanda gelecek ay yapılacak olan dernek başkanlığı seçimlerinde başkan adayı olan Aslı Hanım sizlere ufak bir konuşma yapmak istiyor. Kendisini mikrofona davet ediyorum. Buyurun Aslı Hanım.
Kızlar, Aslı yengeniz hazırladığı konuşmayı değil de gerçekten kalbinde geçenleri söylese nasıl olur?
Nasıl mı olur? E rezil olur herhalde.
Çok teşekkür ederim değerli konuklar. Fitnatçım sana da teşekkür ederim.
Rica ederim.
Her şeyden önce umarım çok güzel vakit geçiriyorsunuzdur.
Bir bakalım gerçekten kalbinden geçenleri söyleyince neler olacak?
E, tabii ki güzel vakit geçirirsiniz. Ha, önünüzde envai çeşit abur cubur değil mi? Ha, götürün götürün. Nasıl olsa estetik ameliyatlarınızın parasını kocalarınız ödüyor değil mi ya?
Aa, Aslı'cığım ne diyorsun sen, kendine gel.
Aa, yalan mı Fitnatçım? Sen değil miydin Şermin Hanım? Liposuction'ı aldırdığı yağları fritöze koysa üç ton patates kızarırdı diye. Ha?
Aa, aa, ben, ben öyle bir şey demedim. Ben öyle demedim. Üç değil beş ton patates kızardı dedim. Aa, ne dedim? <laughs> Aa, aa, aa. Çok özür dilerim Şermin Hanım. E, ben öyle demek istemedim. E, bu arada kocanızın saç ekme çalışmaları nasıl gidiyor? Takıyor mu hala peruğu? <laughs>
Küstah. İkiniz de küstahsınız. Üstelik utanmadan dernek başkanlığına adaylığını koyuyorsun.
Ay, ay yerim ben senin derneğini. Bir kere buradaki herkes biliyor ki Sokak Çocukları Derneği'ne üye olanların yarısından fazlasının sokak çocukları umrunda falan değil.
Evet, benim de değil açıkçası. Ne o öyle sümüklü sümüklü pis pis kafaları kokuyor yağlı yağlı. Iy. Benim tek umurumda olan çocuklarınızı benim okuluma kaydettirmeniz. Yoksa o kadar parayı o okula verecek bu kadar enayi ben bir daha bir arada nasıl bulabilirim? <laughs>
Yürü Necla gidelim, dayanamıyorum ben bunlara artık.
Ben böyle rezalet görmedim. Çıldırmış bu kadınlar.
<laughs> Ay, ay, aslında biliyorum bunları söylememem lazım.
Durulmaz.
Aslında benim amacım, benim amacım sizlere yalakalık yapıp bir ay sonraki seçimlerde oylarınızı alıp başkan seçilebilmekti ama nedense şu anda sadece içimden gelenleri söylüyorum.
Ay, ağzına ağzına bir şey oldu sus. Ay.
Dayanamıyorum. Gidiyorum ben.
Evet, attıralım bu küstah kadını dernekten.
Nüketciğim, bu ne sinir böyle ha? Yoksa, aa, yoksa, yoksa kocanı yine hizmetçiyle mi yakaladın ha? <laughs> E, ne yapsın, adama hak vermek lazım canım. Gece uyanıp da senin makyajsız suratını gördüğünde korkup gidip hizmetçiye sarılmıştı. <laughs>
Aslı sus sus, batırdın batırdın. Ay Nüket Hanım lütfen gitmeyin. Bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Ay, ay Allah.
Nasıl kızlar, bu kadar yeter mi sizce?
Yeter de artar bile.
Harikaydın Selena.
Ah, ay ne dedik biz? Ben ona demek istemedim. Şermin Hanım.
Sen de kes gıy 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 içimi kıydın.
Kızlar, üzgünüm ama artık yengeniz Sokak Çocukları Derneği'nin başkanı olamayacak.
Evet, demek ki en büyük iyiliği sokak çocuklarına yaptın Selena.
Ekrem'cim. Ay, rezil oldum, rezil, rezil. Nasıl söyledim ben o sözleri bilmiyorum. İnan bana sanki birisi beynimin içine girdi ve aklımdan geçenleri dilime vurdurtturdu.
Üzülme Aslı'cığım, büyütme.
Ay Ekrem üzülme diyorsun, nasıl üzülmem nasıl? Başkanlık hayallerim suya düştü. Hayır, başkanlık hayalimin suya düşmesi önemli değil de sokak çocuklarına yeterince yardım edemeyeceğim, ona üzülüyorum ben.
Ah benim yardımsever karım. Canım senin için dernek mi yok başkanlık yapacak? Ama şurada bir şey var ki senin moralini eminim düzeltir.
Neymiş o? Ah! Ah! Ay para, ay. Ekrem'cim, ay karısının gönlünü almayı nasıl da bilirmiş. Yarın sabah erkenden alışverişe çıkıp yaşadığım bu kötü günü unuturum. Teşekkür ederim.
Aslı'cığım yanlış anladın galiba. Bu çocukların gelecek hesabı için benim verdiğim para. Hani yarın bankaya gidip yatıracaktınız ya.
Ha, bu para o para mı? Ay aklımdan çıkıvermiş tabii. Sonuçta yine alışverişe gidecek olan para.
Efendim?
Ay şey diyorum hayatım. Sokak Çocukları Derneği'nin başkanı olamadım. Onlara yardım edemiyorum ama bizim yavrucaklara yardım ediyoruz ya. İçime su serpiliyor.
Haklısın. Yardım yardımdır şekerim. Hadi bakalım sen de kendi payını koy.
Ne payı?
E öyle konuşmuştuk ya, sen de çocuk başına iki bin Y T L verecektin. Hadi.
Öyle mi demiştim?
Hadi ya. Öyle mi demiştin Aslı? Sizi de iki dakika boş bırakmaya gelmiyor ya.
Neyse canım, veririm tabii.
Ne?
Oh. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmezmiş değil mi?
Oh be! Bir an sandım ki. Aferin, aferin.
Ne dedin hayatım?
Ay sana demedim canım, tavuğa dedim. Ay yani tavuğu dedim. Anam müstesna ediyorum canım. Müstesna bir tavuk pişirse de hep beraber yesek yavrucaklarla falan diyorum. <laughs> Ay, bu da benim payım bak.
Sen fışt diye bir ses duydun mu?
Yok.
<laughs> O benden geliyor Ekroş, pelerinden. <laughs> Hadi Aslı, masaj, masaj yapsan. Devam. <laughs>
Masaj ister misin?